Şimdi size Aprilia nokta com nokta tr üzerinden incelemesini yapmaya başladığımız S R G T iki yüz hakkındaki tanımlamayı okuyacağım. Şehirde maceraya hazır mısınız? Şehir içi ulaşımda durdurulamaz bir güç ve şehir dışındaki maceralarda hazır olan S R G T, çevik, sportif ve uzun stroklu süspansiyonuyla, şekillendirilmiş tekerlekleriyle her yol koşulunun üstesinden geliyor. Aprilia S R G T iki yüz işlevsel ve yolda daha iyi kontrol sağlayan aktif bir sürüş sunarken gittiğin her yerde sürüşü eğlenceli ve dinamik hale getiriyor diye bir tanımlamayla piyasaya sürülen bir scooter Aprilia S R G T iki yüz. Şimdi başlığı gördünüz büyük ihtimalle. Bu sefer olmadı Aprilia diye düşündüm ve beni açıkçası hayal kırıklığına uğratan bir scooter oldu. Sebeplerini anlatmaya başlayacağım ama her zaman ne yapıyoruz? Önce güzel yönlerini, çok beğendiğim yönlerini, daha sonra da beğenilmeyecek yönlerini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. yedi yıllık YouTube hayatımda kendime motto edindiğim bir şey var. Eğer bir motosikletin, incelemesini yapacağım motosikletin eksiklikleri iyi yönlerinden, artılarından daha fazlaysa o motosikleti teste almamayı tercih ediyorum genelde. Arada tabii ki kaçırdığım, teste aldığım ve eksikliklerini daha fazla saydığım modeller oldu ama genellikle bunu tercih ediyorum. Çünkü sonuçta her üretilen motosikletin, scooter'ın üzerinde büyük bir mühendislik, büyük bir arge, büyük bir emek var ve arkasında da hani ekmeğini kazanan onlarca, yüzlerce, belki binlerce çalışan var. Dolayısıyla eksiklikleri fazla olan bir scooter'ı alıp da kötü yönlerini bol bol anlatmaktansa anlatmamayı tercih ediyorum. Fakat bu scooter'ı teste aldığımda bunun böyle olmadığını düşünüyordum. Bundan bir yıl önce veya iki yıl önce ilk olarak lanse edildiğinde bu scooter Aprilia şöyle tanıttı. Hem yolda hem offroad'da, arazide bütün e, isteklerinize cevap verebilecek çok kabiliyetli bir scooter üretiyoruz diye lanse etti ve ben de canlı yayınlarda, programlarda her yerde dile getirdim. Aprilia öyle güzel bir scooterla geliyor ki yani piyasayı alt üst eder abi, çok sevilir, çok tutar diye net olarak böyle tanımladım ve insanları da aslında biraz da gaza getirmiş oldum galiba. Sebeplerinden birincisi şuydu: tasarım. Tasarımına hepimiz düştük ve şu anda bu bölümde bile şu tasarımı görüp de beğenmeyecek olan hiçbir motosikletçi, bırakın motorcuyu, Hiçbir insan olamaz. Çünkü hakikaten tam bir İtalyan tasarımında sanat olarak böyle tasarlanmış çok güzel bir scooter tasarımına sahip Aprilia S R G T. Fakat hani birazdan anlatacağım beğenilmeyecek yönleri var ya, onlara geldiğimiz zaman tasarımla çok alakasının olmadığını net olarak anlayacaksınız. O yüzden önce böyle çok sevdiğim yönlerini anlatayım. Böyle bol bol öveceğim çok sevdiğim yönlerde. Çünkü arada çok uçurumlar var. Sevdiğim yönleri çok sevdim, sevmediklerimi hiç sevmedim. O yüzden sevdiğim yönlerle önce bir başlayayım. Bu scooter'da kullanılan motor bloğu. O kadar güzel bir motor bloğu koymuşlar ki üzerine. Üzerinde yüz yetmiş dört C C'lik bir motor bloğu var ve on yedi buçuk beygir, on altı buçuk Newton metre tork üretiyor. Biz bu tarz scooterları genelde ne için alıyoruz? Şehir içerisindeki ihtiyaçlarımızı karşılasın, cevap versin diye alıyoruz. Dolayısıyla şehir içerisinde neye ihtiyacımız var? Alt devirlerinde güç isteğine ihtiyacımız var. Bu scooter'da kullanılan motor bloğu da, ki Piaggio'nun bir motor bloğu bu. Gazı açar açmaz güç hissiyatını hissettiğiniz anda diyorsunuz ki ooo bu blok çok güzel abi diyorsunuz. Hatta ben bir scooter'ın yol çekimlerini iki yüz ellilik Honda Forza ile yaptım ve kalkışlarda iki yüz elli C C bir scooter'la aynı anda kalkabiliyor. Hatta orada sürücü dinamikleri devreye girerse kalkışlarda iki yüz elli C C birçok scooter'ı böyle geride bırakıp ilerleyebiliyor. Fakat şöyle bir handikapı var. altmıştan yetmiş kilometre hızdan sonra yavaş yavaş gücünün bittiğini net olarak hissediyorsunuz. Ama sorun değil. Bakın şehir içerisinde kullanılacak bir scooter'da bu alt devir torku insana diyor ki abi çok güzel bir motor bloğu dedirtiyor. Yani birincisi tasarım, ikincisi motor bloğu en sevdiğim yönlerinde.
on yedi buçuk beygir olduğu söyleniyor. Ben on beş beygirlik, on dört nokta sekiz beygirlik pulsiyonumda yüz yirmiyi buluyorum. Bakın bunda şimdi yokuş aşağı saldım gidiyorum. Kaçı bulacağım? yüz yirmi ikiye geldi. yüz yirmi dört. Bu yüz yirmi dört, yani daha fazlası yok. Yokuş aşağı salmama rağmen.
Üçüncü en çok sevdiğim yönü ve gerçekten çok beğendiğim yönü, bakın bir şey göstereceğim size. Şu anda orta sehpadan indirdim. Orta sehpanı ya kaldırmak için gerekli olan şu mandala bastım. Şu eli bir görsene, beni bir görsene Yağız. Bak, tek ayakla, tek ayakla hop orta sehpayı alıyorum. Bir daha göstereyim onu. Bakın. Sadece şuradan tutuyorum denge sağlasın diye. Hop alıyorum. Yani scooter'ın dengesi. O kadar dengeli bir scooter yapmışlar ki orta sehpayı alırken diyorsunuz ki ulan bu ne kadar kolay bir scooter olmuş dedirtiyor. Tabii yüz elli kilogramlık ağırlığının bunda çok büyük oranda katkısı var ama merkezi çok iyi konumlandırmışlar. Bunu sürüş sırasında da şöyle bir yansımayla hissediyorsunuz. Yolda çok kıvrak olabiliyor. Çok çok kıvrak. Çünkü hani şeyden hatırlarsınız, arazi motosikletleri, enduro motosikletleri genelde ağırlık merkezini yukarıda konumlandırırlar. Yukarıda konumlandıramazsan ne yaparsın mesela? Sele yüksekliğiyle onu sübvanse edersin. seksen santimetrelik sele yüksekliği var. Şöyle göstereyim, üzerine bineyim.
seksen santimetrelik sele yüksekliği, hafif yukarıda konumlandırılmış ağırlık merkeziyle birlikte bir de yüz elli kilogramlık hafifliğini değerlendirirsek acayip kıvrak bir scooter. Acayip. Dönüş turunu da özellikle göstereyim. Geniş bir dönüş turu olan bu scooter'ın, yani Aprilia genlerini taşıyor orada. Kullanırken diyorsunuz ki abi ben bunun için bununla şehir içerisinde trafikte hiç zorlanmam. Her yere, her araya, dereye girerim ve çok kolay kontrol ederim dedirten bir denge merkezi, denge dağılımı, dengesi var yani.
Kendi açıklamalarında sel altının bir tane full face kask aldığı yazılıyor. Ben bu sel altını görünce dedim ki imkanı yok, bu full face alamaz diye düşündüm ama küçük kalıplı bir full face kaskım var Acerbis'in. Bunu bir deneyeceğim. Bakalım alacak mı almayacak mı? Şöyle sokmaya çalışayım. Hayır, yanlardan girmiyor. Oturmuyor. Yuvasına oturmadı. Tam tersine çevireyim. Şöyle oturtmaya çalışayım. Evet, bu şekilde oturdu. Bakalım kapanacak mı? Evet, şurada bir baskı var. Yani tam böyle rüzgarlığına, spoilerine dokunuyor. Ama kapandı mı? Kapandı. Yani iddiaları doğru. Alabiliyor. Bak şimdi. Kendi böyle yukarı doğru atıyor ki şuradaki kasıntıdan dolayı buradan kastırdı çünkü. Ama iddiaları doğru mu? Doğru. Bir tane full face kask alabiliyormuş.
Dördüncü en sevdiğim yönü ise yakıt tüketimi. Günümüzde Temmuz iki bin yirmi üç sonu itibariyle bir litre benzin otuz dört T L. Dolayısıyla hepimiz, yani parası olan olmayan herkesin aslında şu son dönemlerde hesapladığı şey yakıt tüketimi, yakıt hesabı. Bu scooter'ın ben bu kadar az yakacağını tahmin etmiyordum. Yani tahminim şöyleydi: yüz yetmiş dört cc alt devri torklu bir scooter ne yakar? Herhalde üç ile üç buçuk litre arasında yakar yüz kilometre diye tahmin ediyordum ama ikilere falan düşüyor. Bakın iki litrelere, iki nokta iki litrelere düşüyor yüz kilometrede. Dolayısıyla yakıt tüketimi çok başarılı. Yakıt hesabı yapan, az yaksın isteyen birileri varsa aramızda, ki hepimiz öyleyiz, ona net olarak karşılık veriyor. Hiçbir yerinde abi şurası da dandik olmuş demedim. Ama bazı hatalar gözüme çarptı. İşte depo kapağının plastik olması. Hatta şöyle göstereyim onu size. Ee, şu şekilde bir depo kapağı koymuş olmaları. Bu böyle dandik bir kapak. Elinizde kalıyor. Burayı kapatırken böyle diş kaptırırım falan diye insan bir korkuyor. Ya bu hani adi kalitesizlik anlamına gelmiyor. Burada kullandıkları donanımı bu şekilde tercih etmişler. Bunu gösteriyor. Karbon taklitleri var plastikte ve şu selede sele dikişlerinin böyle daha iki bin kilometredeki scooter'ın böyle atmış olmasından dolayı ufak tefek böyle, e, görsellerde sıkıntılar olduğunu düşünüyorsunuz ama genel olarak, genel yargı olarak bunlar olsa bile diyorsunuz ki abi kaliteli malzeme kullanılmış, bu Çin'le alakası olmayan, net olarak İtalyan dedirten kaliteye sahip. Dolayısıyla bu da beşinci çok sevdiğim ve beğendiğim yönlerinden bir tanesi olarak ekleyeyim. En sevmediğim ilk yönünde zaten ilk scooter'ı alıp teslim alıp da sürmeye başladığımda hissettiğimle başlayacağım. Allah'tan ki bu scooter piyasaya gireli bir sene, bir buçuk sene falan oldu. Dolayısıyla piyasada kullanıcısı çok. O yüzden çok rahatım. Bu sevmediklerimi onlar da mutlaka altta yorum olarak belirtecektir. Haklısın ve haklı değilsin diye, abartmışsın diyenler mutlaka olacaktır. O yüzden çok rahat bunları söyleyebilirim.
Birincisi oturuş pozisyonu. Bakın şöyle bir oturuş pozisyonu var ve bu aslında güzel. Farkındaysanız e, diz açım böyle kırık değil, çok böyle rahat bir diz açısı var. Yani aslında seksen santimetre sele yüksekliği yaparken ayak peklerini, ayakları dayadığımız yerleri de aşağı çekerek rahat bir oturuş pozisyonu yapmaya çalışmışlar. Fakat sürüş sırasında diyorsunuz ki ayağımı biraz ileri iteyim. Yani ileri itemiyorsunuz. Bakın diz pozisyonu aynı kalıyor. Sadece ayağınızı kaldırıyorsunuz burada. Yani ileriye doğru ayağınızı itip de rahat sürüş sağlayacak pozisyonu burada bulamamışlar. Bu bir. Burada diyorsunuz ki olabilir kardeşim, hani küçücük bir scooter yapmışlar. Şehir içerisinde rahat gitsin diye düşünmüşler. Tamam, buna takmayalım diyorsunuz. Sonra üzerine oturduğunuzda seksen santime gidonun biraz daha geniş ve daha yukarıda olmasını, daha böyle dik oturuş sağlaması ihtiyacını duyuyorsunuz veya düşünüyorsunuz. Ama öyle olmadığını görüyorsunuz. Yukarıda oturuyorsunuz, gidon aşağıda kalmış. Şöyle omuzları böyle bir kontrpiyeye çıkarıyorsunuz böyle, dolayısıyla aşağı doğru çökertiyorsunuz kendinizi ve dar bir gidon olduğunu hissettiriyor size. Dolayısıyla orada ufak ufak böyle sorgulamalar başlıyor. Onun dışında da hani yine hopla zıpla, macera sever, macera yaşa falan dedi diyor ya kendisi için. Her türlü şartta kullanılır diyor ya. Bakın Yağız, şu alttaki e, yüksekliğine bir dikkat etmeni istiyorum. Yani e, yere yakın bir scooter bu. Hani kaldırımdan atlayayım, hoplayayım, zıplayayım dediğinizde, ki bunu ben denedim, altını sürtebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu pekleri aşağı çekmek, diz pozisyonunu rahatlatmak isterken alttaki o e, yükseklikten kaybetmişler. Total olarak toparlayayım. Yani oturuş pozisyonu ve motosikletin aerodinamisi arasında bir sıkışmışlık var. Bir aslında bir yanlışlık var gibi geliyor bana. Dolayısıyla oturuş pozisyonunu yakal- doğru yakalayabilmek için aslında motosikletin aerodinamisini yanlış yaptıklarını veya motosiklete bir aerodinamiği yaratmak isterken oturuş pozisyonunda bir hata olduğunu düşündürdü bana. Yani total olarak şöyle özetleyeyim. Ben oturuş pozisyonunu beğenmedim. Yani o kıvraklığı, o bahsetmiş olduğum hafifliği kontrol edecek, o güzel güçle birlikte güzel sürüş sağlayacak oturuş pozisyonu bence yok. Ben bunu beğenmedim. Bu birinci beğenmediğim yönüydü. Gelelim ikinci ve aslında benim en beğenmediğim yönü, bu scooter'a hani beni hayal kırıklığına uğrattı veya lanse edildiği özelliklerini vermiyor dedirten yönüne, süspansiyonlarına. Karbon görünümlü çamurluk, karbon değil, karbon görünümlü. Kötü görünmüyor kesinlikle ama orijinal karbon değil. Şimdi süspansiyonları net olarak şöyle tanımlayayım sevgili arkadaşlar, kötü. Bakın hem ön hem arka süspansiyonu kötü. Farkındaysanız burada Showa yazıyor. Showa markalı bir süspansiyon bu ve on iki santimetre yüz yirmi milimetre çalışma aralığı var önde. Arkada on santimetrelik çalışma aralığı var. Bu scooter'da bence şöyle olmalıydı. Aprilia markası olduğu için söylüyorum. Ters teleskopik olmalıydı. Yani düz teleskopik çatal olmamalıydı. Onun sebebini biliyor musunuz bilmiyorum. Ters teleskopikte lastikle absorbe eder kasisleri. Düz teleskopikte motor kendisi absorbe et-, etmeye çalışır kasisleri, e, bozuk yolları. Dolayısıyla bunda motor kendisi absorbe etmeye çalışıyor kasisleri ve on iki santimetrelik çalışmaları aralığı yetmiyor.
Adventure motosiklet, adventure scooter ne demek? Yüksek süspansiyon aralığı demek. Daha fazla çalışma aralığı olan süspansiyon aralığı demek. Bu süspansiyon on iki santimetrelik çalışma aralığıyla P C X gibi, M Max gibi, yani herhangi bir adventure, macera özelliği sunmuyor bu süspansiyonlar. Bir de arkaya geçelim, arkadaki süspansiyonları da değerlendireyim. En sonunda genel yorum yapacağım. Burada da on santimetrelik bir çalışma aralığı var ve şu anda en yumuşak pozisyonunda. beş altı tane pozisyonu var, ayarı var. Yumuşaktan serte doğru alabiliyorsunuz. İlk aldığımda en sertte kullandım. Orta seviyelere getirdim. Sonra yumuşağa getirdim. Ama bana şunu söyletti günün sonunda. Yanlış süspansiyon koymuşlar sevgili arkadaşlar bu scooter'a. Yanlış süspansiyonlar. Adventure bir scooter'da bozuk yollara, toprak yollara girdiğinizde veya şehir içerisinde Arnavut kaldırımlı yollarda kullanırken ne beklersiniz? Absorbe etsin, süspansiyon sönümlesin istersiniz. Bunda sönümlemiyor mu? Sönümlüyor ama belinize belinize vurarak, tak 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 böyle alttan böyle vere vere vurarak sönümlüyor. Diyorsunuz ki ulan burada bir yanlışlık var ya, bir, bir hata var diyorsunuz. Yani bu scooter'ın böyle olmaması gerekir diyorsunuz. Sonra süspansiyonun motosiklet kuyruğunun en arkasına yerleştirildiğini, hatta lastiğin tekerin bile neredeyse en arkasında olduğunu görüyorsunuz. Büyük ihtimalle buradan kaynaklıdır diyorsunuz ama günün sonunda söylediğim şey benim şu. Abi kesinlikle bu scooter'a yakışmayan kalitesiz süspansiyonlar kullanmışlar. Doğru belirlememişler süspansiyon dinamiklerini, aralıklarını. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bir diğeri ise lastikleri. Yine gel kardeşim, yine eğilelim, önüne doğru çökelim. Farkındaysanız dişli lastik var. Şimdi az önce internet sitesinden okudum size. Hani macera skuturu, kentsel macera, toprak özelliği var. Her iki dünyada da özel bir scooter diye lanse ettiler. Bu nedenle zaten bu lastiği koymuşlar, dişli lastiği. Yoksa scooter'da dişli lastiğin bir anlamı var mı? Yok. Yani Michelin'in Anakee Street lastiğini koyarak da ben adventure'ım, ben araziyim, ben toprağım, ben şehirde maceracıyım demeye getirmişler ama lastik, lastik için bir şey demeyeyim. Ya diyeceğim aslında da bu süspansiyonla birlikte yolda giderken düz yolda lastiğin dişlerini hissediyorsunuz, dişlerini. Hani tık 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 alttan böyle vuruyor. Lastiğin dişleri belli yani. Sürekli bir salınım halindesiniz bu lastik yüzünden. İlk aldığımda, teste aldığımda dedim ki büyük ihtimalle bunun havalarını yanlış basmışlardır. Yüksek basmışlardır bilemeden falan diye düşündüm. Hemen sele altından kaç basılıyor baktım. Doğru hava basıncına getireyim dedim. Meğerse havaları doğruymuş. Yani günün sonunda, günün sonunda sözü bu bölümün özeti olsun. Kötü süspansiyonlar, yanlış seçilmiş lastik, aerodinamiği, oturuş pozisyonuyla birlikte bu scooter bana şunu söyletti. Yani beklediğimin çok çok altında, hayal kırıklığı dedirtti. Ama sebebini bir kez daha söyleyeyim. Bu scooter'ı lanse ettikleri şeklin dışına çıkardıkları için. Yani adventure, macera, şehir macera, şehirde e, macera yaşamak isteyen, işte toprağa girmek isteyen, her türlü şarta uyum sağlayan, performanslı kullanılan scooter diye tanımladıkları için bunu söylüyorum. Eğer öyle tanımlamamış olsalardı, biz günlük normal bir scooter ürettik kardeşim demiş olsalardı, inanın bunları şöyle söylerdim.
Biraz serte kaçan, N MAX gibi düşünün sevgili arkadaşlar. Biraz serte kaçan bir scooter diye bahsederdim. Veya lastiklerini böyle bir lastik seçmişler, görsele biraz oynamışlar orada falan derdim. Hani daha böyle yumuşatırdım tanımlamalarımı ama bu kadar iddialı bir şeyle yola çıkınca bana bunları söyletti.
Motor genel olarak aslında aşağıda, gidon da aşağıda. Dolayısıyla totonuzda bile böyle çevirmeye çalışsanız motor dönüyor. Hafif de bir motor. Ee, dolayısıyla virajda iyi ama her daim virajlarda o süspansiyonun şu anda en yumuşağı aldım. O yumuşaklığını hissettiriyor. Serte alsanız çok daha fazla sert oluyor. Olmuyor yani. Hani süspansiyonda doğru ayara ulaşamıyorsunuz bir türlü.
Hatırlar mısınız eskiden P C X'ler önde disk, arkada kampana olarak gelirdi. Biz derdik ki ulan yıl olmuş işte iki bin on sekiz, iki bin yirmi, bu ne kardeşim falan derdik. Bunda da abi ön arka disk, Nissin sistemler var. Arkada A B S yok. A B S yok abi. Ya büyük ihtimalle üreten mühendis koymayı unutmuştur veya şöyle düşünmüştür diye tahmin ediyorum. Arazi, toprak falan hani hepsini koyduk. Arkaya A B S koyalım ama A B S kapatılabilir olsun diye düşünürken yanlışlıkla A B S'yi arkaya koymayı unutmuşlar diye tahmin ediyorum. Yoksa mümkün değil. Bak mümkün değil yani. Ulan böyle bir scooter yaptın. Alt devirleri torklu, güçlü, şehirde pratik kullanılıyor. Ya arkaya A B S'yi nasıl koymazsın kardeşim? Ya bu nasıl bir kafa diye bana sorgulattı. Dolayısıyla beğenilmeyecek eksilerinin artılarından fazla olma sebeplerinden bir tanesi de bu. Arkada A B S olmaması. Beğenilmeyecek aslında o kadar çok fazla yönü var ki bu kadar çok fazla sayısını arttırıp da motoru böyle gömmek için içerik üretmiş bir adam olmak istemiyorum. Ama değinmem gereken de bazı yönleri var. Mesela anahtar. Ya Aprilia markası diyoruz ya, Aprilia İtalyan, hani elli dört şampiyonluğu bulunan, dünya şampiyonluklarını yarışta, yarışlarını yıllarca sübvanse eden marka. Diğer o Tuono'ları, Ares'leri vesaire, Tuareg'leri, müthiş mükemmel motosikletleri üreten marka. Abi anahtarsız çalıştırma olmayan bir scooter üretmiş bu sınıfta. Piyasada N MAX ve P C X gibi rakipleri varken, Kymco'lar gelirken orada bir soru işareti. Tamam, eksi olarak değerlendirmeyelim. Yağız bir gelsene şurayı bir göster bak, şuradaki torpido gözünü. Şimdi bu sınıftaki her scooter'da abi torpido gözleri, cepler burada çok önemli. Telefonunu koyacaksın, anahtarını koyacaksın, bir şeyleri koyacaksın. Bakın şurayı açıyorum. Bir torpido koymuşlar değil mi? Güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Şurada anahtarlarım var benim, garaj kumandası falan. Şöyle şuraya koymaya çalışıyorum bakın. Koyacağım bir dakika. Koyacağım koyacağım. Hah koydum. Bak şu kadar anahtarı bile zor koyuyorsunuz. Burada bir tane U S B çıkışı var sadece. Şöyle bakayım kaçlı bu. Tekli bir U S B çıkışı var. Yani sadece U S B çıkışının kapağı şeklinde bir Zippo çakmak kadar koyamayacak kadar küçük bir göz yapmışlar oraya. Diyorsunuz ki la bu ne?
Bu ne abi? Ya hadi tamam buraya U S B olduğu için böyle yaptın. Şuraya da bir tane koysaydın, telefon koyulabiliyor olsaydı. Tabii G T versiyonu olduğu için, gidon açık olduğu için, çıplak olduğu için telefonunuzu buraya rahatlıkla bağlayıp buradan hat çekebilirsiniz ama hat çekerken ne yapacağım? Burası böyle açık mı kalacak? Yani bir saçmalık var orada. Yani açık bırakıp kabloyu buradan veya kabloyu buraya sıkıştıracak mıyım? Nasıl yapacağım yani? Sıkıştırırsam burada boşluk, hani gidonu çevirdiğimde ne kadar pay bırakacağım? Bırakırsam o zaman kapağı kapatmamın da bir anlamı yok. Yani bunları sorgulatıyor insana. Buradaki eksiklikleri görünce diyorsunuz ki abi yani var, sıkıntı var diyorsunuz. Gelelim aynalarına. Herkes bu konuda bana katılmayabilir ama şu ayna yapısını gördüğünüzde ne dediniz? Büyük ihtimalle yüzde yetmişiniz abi C S aynası koymuşlar buna dediniz. Evet haklısınız. C S'te kullanılan ayna İspanyol bir firma tarafından üretiliyor ve Aprilia'da yıllarca birçok modeline koyuyor. Yani bizim nasıl tanımladığımız, bisiklet aynası diye tanımladığımız, performansı geri dönüş alamayacağınız, arka görüşünüzde size her daim sıkıntı yaşatacağını bildiğiniz bir ayna bu. O yüzden aynalarını da beğenmedim. Şimdi beğenmediğim daha çok yön arttırabilirim. İşte öndeki camın oynar olması, olmaması, gösterge panelinin dijital olması, T F T olmaması, Bluetooth'un sonradan bir modülle açılıyor olması vesaire. Arttırabilirim. Arttırmayayım. Beğenmediğim yönler bu kadar diyeyim ve sonuca bağlayıp bu bölümü bitireyim.
Hatta şuradan mod tuşu var. Buradan şu sol taraftaki verileri değiştiriyorsunuz ama aynı zamanda burada da böyle tuşlar var. Mod ve set tuşları. Yani orada bir ikilemde kalmış. Buraya mı koysak, orada mı kalsa diye. Veya böyle bir gösterge paneli varmış ellerinde. Şuraya da bir tuş koyalım demişler kontrol için falan. Var öyle karışıklıklar ama bence görsel ve kalite açısından hiçbir problem yok. E, Aprilia gibi bir markadan da böyle kalitesiz bir motosiklet, scooter hiçbirimiz beklemiyoruz. Hatta ne var? Start stop var. Bakın gazı açtığım anda hop çalıştı motor. Bu açıdan çok güzel. Harika.
Bütün bu anlattıklarım çerçevesinde sonuca şöyle bağlayacağım. Bir daha altını çizerek bağlayacağım. Eğer bu scooter'ı bir macera scooter'ı olarak tanıtmasalardı, macera, adventure, sokakta, şehirde, yolda, toprakta, her şartta sportif ve güvenli sürüş olarak tanıtmış olmasalardı kesinlikle bu kadar e, beğenilmeyecek yönünü fazla söylemez. Söylesem bile daha yumuşak geçişler söylerdim. Ama iddialı bir şekilde piyasaya sürülüp de o iddiasıyla hiç alakası olmayan bir scooter olduğunu görünce maalesef üzülerek söylüyorum, bunları söylemek zorunda kaldım. Söylemiş olduğum gibi eksileri artılarından daha fazla olan scooterları veya motosikletleri tanıtmamayı tercih ediyorum ama mecbur kaldım. Çekimlerini yaptıktan sonra hani günümüzde ziyan olmasın diye mecburen bunları anlatmak zorunda kaldım. Ha bu arada bu arka e, süspansiyon vurma olayına girmedim. Onu da biliyorum, farkındayım ama değinmedim farkındaysanız. Özellikle belirteyim. Şöyle söyleyeyim. Eğer Aprilia mühendisleri bu bizden almış oldukları geri dönüşleri, sürücülerden almış oldukları geri dönüşleri değerlendirir de bu saymış olduğum eksikliklere odaklanırsa on numara beş yıldız bir scooter olur. Ama odaklanmaları lazım. Onu da yaparlar mı bilemiyorum. Yıllar içerisinde hep birlikte göreceğiz. Lütfen like'a basmayı, abone olmayı unutmayın diyeyim. Böylelikle bu bölümü bitireyim. Hoşça kalın.